Herkese merhaba. Bugün periyodik sistemle ilgili bir şeyler anlatacağım size. Ee, en son on birinci sınıf konularına başlamıştık. Yani A Y T konularına başlamıştık. Modern atom teorisi ile ilgili e, kısmı anlatmıştık. Şimdi devamında periyodik sistem var. Periyodik sistemdeki değişimler var. Bunları inceleyeceğiz. Periyodik tablo nelerden oluşuyor? Bunlara bakacağız. Hemen başlayalım. Şimdi günümüzde kullandığımız periyodik tablomuz bu. Şöyle bir baktığımızda renkli bir tablo görüyoruz ama bu kadar rengin olması e, burada göze hoş görünsün diye değil tabii ki. Bunların bir anlamı olduğu için böyle aynı renklere boyanmış. Şimdi baktığımızda e, tabii bahsedeceğim hangisi periyot hangisi grup ama günümüzde kullandığımız periyodik tablo şekil olarak böyle. Peki bu hale nasıl gelmiş? Tarihçesinden birazcık bahsedelim. Şimdi periyodik tablo ile ilgili çok fazla çalışma yapılmış. Bunlardan ilk söyleyeceğimiz Döberenier var. Triadlar kuralı diye geçer. Triadlar kuralı dediğimiz şey, Döberenier aslında üçer üçer bilinen elementleri o zaman için gruplandırmış. Üçerli gruplar halinde bir sınıflandırma yapmak istemiş ve bu üçerli grupları yaparken de işte burada gördüğümüz gibi lityum, sodyum, potasyum alt alta yazmış bunları. Şimdi lityum ve potasyumun atom numaraları toplamını ikiye böldüğünde ortadaki element yani sodyumun atom numarasını verdiğini söylemiş ve böyle üçerli gruplar halinde buna da triadlar kuralı demiştir. Daha sonra Newlands geliyor. Newlands oktavlar kuralı. Bu sefer de oktav yani okta sekizden geliyor. Oktavda müzikteki notalar gibi düşünürsek burada da sekiz tane nota var. Orada müzik aslında o müzikteki notalardan esinlenerek böyle bir kuralı ortaya atmıştır. Ee, ve e, periyodik tablodaki o zaman bilinen elementleri sekizerli gruplara ayırdığında her sekizde bir tekrar özelliğinin tekrar ettiğini, benzer özellikler gösterdiğini söylemiştir. Diğer bir e, bilim adamımız ise De Chancourtois. De Chancourtois ise silindirik bir periyodik tablo oluşturmuş, silindir şeklinde. Onun etrafına sarmal halinde bilinen elementleri yerleştirmiş ama bu elementlerin içerisinde sadece element değil, bazılarında iyonlar da bulunuyor, bazı e, bileşikler de bulunuyor. Böyle farklı bir tablo oluşturmuş. Meyer ve Mendeleyev. Şimdi Meyer Avusturyalı bir bilim adamı, Mendeleyev e, Rus bir bilim adamı. Birbirlerinden habersiz, biri Avusturya'da, birisi e, Rusya'da eş zamanlı e, çalışmalar yapıyorlar ve bu çalışmalarında aynı şeyi e, aslında e, ortaya atıyorlar. İkisi de e, o zaman bilinen elementleri atom ağırlıklarına göre sıralayıp e, bir tablo oluşturuyorlar. E, Bugün kullandığımız bu periyodik tablonun iskeletini oluşturan kişi Dimitri Mendeleyev.
Bu o zamanki elementleri altmış üç tane element biliniyor. O elementlerin hepsini bu periyodik tabloyu oluşturmuş, bu iskeleti oluşturmuş, elementleri yerleştirmiş üzerine. E, fakat bazılarında boşluklar bırakmış. Çünkü o zaman henüz daha bilinmeyen elementler içinde boşluklar bırakarak bir tablo oluşturmuş. Yani e, bugünkü periyodik tabloyu Dimitri Mendeleyev'e borçluyuz aslında. Henry Moseley bir diğer en önemli isim periyodik tablo açısından bizim için. E, periyodik tablodaki elementlerin daha önce atom ağırlıklarına göre sıralandığını söylemiştik. Fakat e, X ışınlarıyla yaptığı çalışmalarda e, aslında elementlerin proton sayılarına göre, yani atom numaralarına göre yerleştirilmesi gerektiğini söylüyor e, Henry Moseley ve bu şekilde e, çünkü proton sayısı değişmeyen bir şey, değişmeyen bir şey olduğu için, sabit bir şey olduğu için e, bu bloğu, bu tabloyu oluştururken de atom numaralarına göre dizilmesi gerektiğini ortaya atmıştır. Ve Glenn Seaborg var en son. O da e, lantanit ve aktinit dediğimiz şu alttaki grupları ortaya koyan kişidir. Yani periyodik tablonun en son bu hal almasını sağlayan kişi e, sonuç e, olarak Glenn Seaborg olmuştur. Peki şimdi şöyle bir bakalım. Periyodik tablomuz. Sanki böyle genişçe bir bina gibi düşünelim. Farklı katlardan oluşmuş büyükçe bir bina ama normal binaların aksine e, katlar yukarıdan başlıyor. İşte birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dört, beş, altı, yedi katlı bir bina. Şöyle kocaman bir binamız var. Her bir yatay sıra, yatay olanların her birine periyot diyoruz. Yani yedi tane yatay sıradan oluşuyor. yedi periyottan oluşan bir periyodik tablo. Her bir grup, grup dediklerimiz yukarıdan aşağıya doğru, her bir grup saydığımız zaman toplam on sekiz tane grup bulunuyor burada. Şimdi şu arada mavi renkli olan gruplar B grupları, yan gruplar diye geçer. Burada bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A olmak üzere sekiz tane A grubumuz, yani baş grup ya da ana grup diye geçer A grupları da. Eğer biz I U P A C adlandırması yapacaksak, yani I U P A C'ye göre grup numarası söyleyeceksek on sekiz grup olarak değerlendiriyoruz. İşte birden başlar. bir, iki, üç, dört, beş böyle gidiyor. on sekize kadar on sekiz gruptan oluşmuştur diyoruz. Ama A ve B, yani baş grup ve yan gruplardan bahsedeceksek de e, bunun için e, nerede olduğunu buluyoruz. İşte A grupta mı B grupta mı bunu belirterek söylüyoruz. Şimdi bakalım.
Birinci periyoda baktığımda sadece hidrojen ve helyumun olduğunu görüyorum. Hidrojen bir ametal, ametal olduğu için de rengi e, açık morla gösterilmiş. Diğer ametaller de burada. E, <coughs> affedersiniz. E, şimdi hidrojen bir A grubunda, helyum sekiz A grubunda. Helyumun iki tane elektronu var. iki elektronu ya da iki protonu var. Böyle olmasına rağmen sekiz A grubunda. Şimdi sorularda orada helyum demeyecek, bize belki X elementi diye verecek. O yüzden dikkat ediyoruz. iki atom numarası bizim için önemli bir şey. E, neredeymiş? sekiz A grubundaymış helyum. İkinci periyot ve üçüncü periyotta sekizer tane element var. Her biri A grup elementi, yani bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A olmak üzere her ikisinde de ikinci ve üçüncü periyotta sekizer tane element bulunuyor. Hepsi A grubunda. Şimdi geliyorum dördüncü periyottan itibaren B grupları başlıyor. B gruplarının şöyle bir özelliği var. Hani bir A, iki A grubu dedik ya, buradan itibaren üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, sekiz B, sekiz B, sekiz B, üç tane sekiz B grubu var. Sonra tekrar bir B, iki B şeklinde gidiyor sıralaması. dört ve beşinci periyotlara baktığımızda arada on tane B grubu girmiş. Yani on sekizer element bulunuyor dört ve beş, dördüncü ve beşinci periyotlarda. altı ve yedinci periyotlara bakıyorum. Şurada pembe renkli gösterdiğimiz aslında şu alttaki pembe sıra şuraya sıkıştırılmış vaziyette. Burada yeşille gösterdiğimiz buradaki yeşil sıra buraya sıkıştırılmış, aynı bir yelpaze gibi düşünebiliriz ya da akordeon gibi. Aslında bu gruplar şu arada bulunuyor. Bu grupta bu arada, yani elli yedi ve yetmiş bir numaralı elementler pembe renkli, seksen dokuz ve yüz üç numaralı elementler arasındaki elementler de aynen alınıp burada bulunması gerekiyor. Bunlara pembe olan kısma lantanitler, yeşil olan kısma da aktinitler diyoruz. altı ve yedinci periyotta lantanit ve aktinitler de işin içine girdiği için burada bunlar on dörder tane olduğu için otuz ikişer element bulunuyor altıncı ve yedinci periyotta. Şöyle bir baktığımızda renklerden bahsettik az önce. Şimdi bir A grubu çoğunlukla pembe ama yukarıda bir tane hidrojen. Hidrojen ne dedik? Ametal. Geriye kalanlar metal. iki A grubuna bakıyorum, tamamı mor, tamamı metal. üç A'dan itibaren burada yarı metaller var. Şu yeşille gösterilen kısım yarı metal. E, altta kalan turuncular ve şu aradaki maviler yine metal. Yeşillerin üzerinde bulunan bu açık mor ve e, burada sarıyla gösterilmiş kısım ametal ve en sondaki e, kahverengi kısımda soy gazlar olarak karşımıza geliyor.
Şimdi devam edelim notlarımızda. Modern periyodik tablonun bugünkü halinin ne olduğundan bahsettik. yedi periyottan oluşuyor. Aynı periyottaki elementlerin katman sayıları aynıdır. O zaman periyot bize yörünge sayısını ya da temel enerji düzeyi sayısını verir. Grup dikey sütunlar dedik. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özellikleri birbirine benzer. Ama işte bir A grubunu düşünelim. Orada e, hidrojen tabii ki e, ametal ama altında kalan metalleri düşündüğümüzde benzer özelliklere sahip. sekiz tane A grubu var dedik. Bunlara baş grup ya da ana gruplar diyoruz. on tane B grubu var dedik. B gruplara da geçiş elementleri ya da yan gruplar diyoruz. Toplamda on sekiz tane grup bulunuyor. Gelelim şimdi bu grupların özel isimlerine. bir A grubu alkali metaller, hidrojen hariç dedik çünkü hidrojen ametaldi. iki A grubu toprak alkali metalleri. üç A grubu toprak metalleri diye geçer. Şimdi buradan bakalım. dört A'dan itibaren karbon, azot, oksijen diye devam ediyor. O yüzden dört A grubu karbon grubu, beş A grubu azot, altı A grubu oksijen grubu, kalkojenler diye de geçer. yedi A grubu halojenler, sekiz A grubu da soy gazlar. Ee, helyumdan bahsettik. Değerlik elektron sayısı iki olduğu halde sekiz A grubunda yer alır. Sorularda buraya dikkat ediyoruz. Şimdi gelelim herhangi bir elementin periyodik tablodaki yerinin bulunmasına. Bir önceki dersimizde modern atom teorisinde e, kuantum sayılarından bahsetmiştik. İşte baş kuantum sayısı, ikincil kuantum sayısı, manyetik kuantum sayısı ve spin kuantum sayısı olmak üzere dört tane kuantum sayısı bize elektronun adresini veriyordu. Biz buna göre bir e, Aufbau prensibine göre sıralama yapıyorduk. Temel enerji düzeylerini sıralayıp elektronları bu enerji düzeylerine, orbitallere yerleştiriyorduk. Orbitallere yerleştirilmiş kısmına elektron konfigürasyonu diyoruz. Yani elektron dizilimi diyoruz. Şimdi periyodik tablodaki yerini proton sayısıyla bulabilirim. Çünkü protonlar alışveriş edilmiyor. Çekirdeğin içerisinde sabit ama elektronlar alışveriş edilebiliyordu. Yani elektron alıp ya da elektron verebiliyordu, bir e, element iyon haline dönüşüyordu. Biz iyon halinde periyodik tablodaki yerini bulamayız. Çünkü periyodik tablo iyonlardan değil elementlerden oluşuyor. O zaman bana nötraldeki elektron sayısı ya da proton sayısı gerekiyor. Proton sayısıyla konfigürasyonunu yapıyoruz. Şimdi elektron dizilimini yaptık. Daha sonra en yüksek enerji düzeyi periyot numarasını veriyordu bize. Değerlik elektron sayısıyla da grubunu belirliyoruz.
Daha önce katman elektron dizilimini görmüştük T Y T'de. Ee, orada katmanlara iki, sekiz, sekiz, iki şeklinde yerleştirerek e, ilk yirmi elementin kolayca yerini, periyodik tablodaki yerini bulabiliyorduk. yirmi otuz arasında yine bu işlemi yapabiliyorduk. Ama otuzdan daha büyük olduğunda artık katman dizilimi yerine e, elektron konfigürasyonunu yazarak buradan e, periyodik tablodaki yerini buluyoruz. Şimdi bakalım. Eğer elektron dizilimini yaptığımızda şuradan S bir ile bitiyorsa bir A grubunda, S iki ile bitiyorsa iki A grubunda. <coughs> S iki P bir ile bitiyorsa S iki P bir, yani o zaman en son P bir olacak. P ile biten gruplarda öncesinde de S olduğu için üstlerinin toplamı yani iki artı birden üç A grubunda. S iki P iki dört A grubu, S iki P üç hep üstlerinin toplamı beş A grubunda. S iki P dört altı A, S iki P beş yedi A ve S iki P altı da sekiz A grubunda olduğunu söylüyor bize. Şimdi B grupları birazcık daha farklı. Çünkü onlar işte üç B'den başlıyordu. üç tane sekiz B grubu vardı. Bir de bunun yanında geçen ders bahsettik. Küresel simetri denilen bir olay vardı. Neydi küresel simetri? Son orbitallerinin ya tam dolu olma isteği ya da yarı dolu olma isteği, bu e, kararlılık katıyordu. O yüzden bu halde olmak istiyordu. E, küresel simetriye sahip atomlar zaten bu haldeydi. Şimdi bakalım. S iki D bir ile bitiyorsa yine üstlerinin toplamı üç B yapar. D ile bitenler, e, burada tekrar periyodik tabloya bakarsak, şimdi şurası S bloğu diye geçer. S bloğu çünkü S bir ve S iki ile bitenler. Burası P bloğu diye geçer. P bir, P iki, P üç, P dört, P beş ve P altı ile bitenler. Bu aradaki geçiş elementlerinde artık dördüncü periyottan itibaren D orbitali işin içine girdiği için D bir ile biten D iki, D üç, D dört, D beş, D altı, D yedi, D sekiz, D dokuz ve D on şeklinde gidiyor. Şimdi böyle diyoruz ama tabii arada küresel simetriye uğrayanlar olduğu için o farklılıklara da bakarak e, tekrar inceleyelim. S iki D bir ne dedik? üç B. S iki D iki dört B. S iki D üç beş B. Şimdi S iki D dört, ben bunu nereden hatırlıyorum? Krom yirmi dört. E, elektron dizilimini yaptığımızda S iki D dört yazarsak yanlış olur demiştik. Çünkü D dört bunu D beş yarı dolu hale getirmek için S ikiden bir tane elektronunu alıyordu. S bir D beş şeklinde küresel simetriye uğruyordu. Böyle olduğu zaman yine üstlerinin toplamı altı B grubunda.
S iki D beş yedi B grubunda, S iki D altı sekiz B, S iki D yedi sekiz B, S iki D sekiz sekiz B. O zaman toplamları S ve D'deki elektron toplamı sekiz, dokuz ve on elektrona sahip olan elementler sekiz B grubundadır diyebiliriz. Gelelim bir diğer küresel simetri, bakırı düşünelim hemen yirmi dokuz numara. Burada da zaten var konfigürasyonuna bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir, üç D on oluyordu değil mi? S iki D dokuz olmuyordu. O iki bir tane elektronunu D'ye verip S bir D on şekline dönüşüp küresel simetriye uğruyordu. bir B grubu ve S iki D on'la bitenler de iki B grubundadır diyebiliriz. O zaman bir elektron, bir e, atomun periyodik tablodaki yerini bulabilmek için elektron dağılımını, elektron dizilimini yapıyorum. E, ve bu elektron diziliminden hemen işte broma bakalım, otuz beş numaralı bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P beş şeklinde sıralamamı yaptım. Yaptıktan sonra sıralamayı baş kuantum sayısı en büyük olan yerden kesiyorum. Yani burada bakıyorum baş kuantum sayısı dört. dörtten itibaren kestim. Şu aradaki üç D'yi çıkartalım. Yokmuş gibi davranalım. Burada S iki P beş üstlerini topladığımızda yedi, yani dördüncü periyot yedi A grubunda yerini kolayca bulabilirim. Bakıra baktık az önce. Hemen buradan bakalım otuz üç numara bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P üç. Yine aradan D'yi çıkardım. Baş kuantum sayısı en büyük dört olduğu için dördüncü periyotta üstlerinin toplamı iki, üç, beş B grubundadır. Nasıl sorular gelebilir? Bize iyon verebilir. Diyebilir ki işte Y artı iki iyonunun elektron dağılımı dört P iki ile sonlanmaktadır. O zaman Y elementinin periyodik tablodaki yeri nedir diye sorabilir bize. Hemen Y artı ikinin elektron dağılımını dört P iki ile sonlandığı için dört P ikiye kadar yapıyorum. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P iki. Burada iki elektron kaybetmiş. O zaman iki elektron fazlası hemen son periyot buraya ekledim. Ee, dört P dört ile bitti son orbitale iki elektron eklediğimizde burada yine üç D'yi ortadan çıkardım. Dördüncü periyot iki, dört daha altı, altı e, B grubu diye burada bir hata yapmışım. Ve hemen bakıyorum.
P olduğu için burada altı A grubundadır diyoruz. Şurayı aşağıya hemen düzeltiyorum. Tamamdır. Bu şekilde elektron konfigürasyonunu yapıyoruz. Burada da hemen düzeltiyorum. Şurada da A olacak. beş A grubu. Hı, tamamdır. Şimdi burada niye B yazdıysam üç D on, dört P üç üstlerinin toplamı S iki P üç ile bitti. Üstlerinin toplamı beş, beş A grubunda. Aynı şekilde burada S iki dört P dört ile bitti. dört, iki daha altı A grubundadır diyoruz yerini bulurken periyodik tablodaki elementlerin. Şimdi bu şekilde istediğimiz elementin yerini periyodik tabloda elektron konfigürasyonu yazdıktan sonra bulabiliriz. Önemli olan ne ile bittiğini bilmek. Yani S bloğundaysa ve P bloğundaysa ne demiştik? A grubu elementleri, ama D ile bitiyorsa, D, D bloğundaysa B grubu yani geçiş elementidir. Ee, şurada benim yaptığım hata gibi S iki, P üç üstlerinin toplamı beş A, beş A grubunda. Aynı şekilde burada S iki, dört P dört, dört, iki daha altı, altı A grubundadır diyoruz. Şuraya bakıyorum hemen, burada D ile bitmişti. D ile bittiği için e, nereye geliyorum? Bir önceki yere bakıyoruz burada tabii ki orada onu çıkartıyoruz. Bir elektron olduğu için ama yine D ile bittiği için burada bir B grubu diyoruz. Burada dikkat ediyoruz. Yani on elektronu çıkardıktan sonra, şimdi D ile bittiğini biliyorum ama on B diye bir grubumuz olmadığı için bu on elektron yokmuş gibi davranıyorum. dört S bir ile bittiği için burası bir B grubundadır diyorum. D ile bittiği için B grubunda oluyor. Buna göre bütün elementlerin periyodik tablodaki yerlerini bulabiliriz. Şimdi diğer dersimizde de periyodik tablo özellikleriyle devam edeceğim. Periyodik tablo özellikleri de yine önemli bir kısım. Ve e, bu ders içinde yine birazcık daha soru çözmemiz gerekiyor. Özellikle bu elektron dizilimlerini iyi yapabilmemiz için e, onların üzerine birazcık çalışmamız gerekiyor. Beni takip ederseniz diğer videolardan da haberiniz olur. Abone olmayı unutmayın. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.